Bu gördüğünüz çark F C yirmi altıdaki herhangi bir oyuncuyu verebilir. Ama bakalım ilk kimi verecek. Çok iyi de verebilir, çok kötü de verebilir. Dur dur dedim. Kaleci geliyor direkt. Güzel. Tekte güzel bir kaleci çözsek çok güzel olur. Yani çok iyi gelmedi. Nadir olmayan altın karttan gelecek. Bakalım kim gelecekmiş. seksenlik kaleci yine fena gelmedi. Çünkü harbi buradan kırk beşlik kaleci falan da gelebiliyor. Ha, bu kaleci tabii yine müthiş değil de. Hiç yoktan iyidir aga. Tekte kaleciyi çözdük. E hemen de ilk oyuncu olarak kaleye gömdük. Yani bu video kaleci derdimiz olmayacak. Bence temiz başladık. Şimdi gençler zaten bütün on biri dolduracağız. Bir de yedekleri de dolduracağız. Yani on sekiz oyuncu alacağız. E hiç uzatmaya da gerek yok. Haydi sonrakine geçelim. Bu video amacım cidden iki üç tane güzel kart çıkarabilmek. Çünkü çok kötü atıyor beyler. Bu sefer santrafor geldi. Bakalım kartın türü neymiş. Onu da durdurduk. Bu sefer nadir olmayan gümüş geldi. Daha da kötü. Yani bu ratingin bir anlamı yok zaten. Bu nasıl bir isim la? Hummelfol Nunez. Değişik bir isim, değişik bir karışım. Norveçli bir abi. Paşa paşa alacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, soyadı yetmiyor gibi ismi de Johannes'miş. İsmin uzunluğuna bak. Evet, yine aşırı ucuza kapatıyoruz. iki yüz koymuş adam. Gel abim. E, en öne de geç bakalım. Kaleci iyiydi gayet ama bence bu sefer kötü geldi. Ama daha bir sürü oyuncu alacağız. Bakarsın Ronaldo baba falan gelir öne. Hemen geçip görelim. Geri döndük buraya. Bakalım bu sefer mevki orta saha güzel. Farklı mevkilerden ilerliyoruz. Ben konsepti düşünürken en çok kaleciden korkuyordum. Tekte attık. O yüzden bir tık rahatım. Bakalım ne geliyor. Nadir bronz. <laughs> Yani bunlar da gelebiliyor dediğim gibi. Bakalım. Sanusi diye biri geldi. Nordsjælland'da mı o ya? Logoyu tam anlamadım. Ama hızlı falan iyi ya. Yani <laughs> oynatmamız gerekse bile belki oynatırız. Sanusi. Seni almaya geliyorum dostum. Evet, Sanusi de aynı şekilde iki yüz coin'miş. Ucuz gidiyor video. İyi benim için şu ana kadar. Hemen alalım reisi. Harbi hızını sevdim ama yani seksen hız gayet iyi. Aldık babayı. Hatta hemen de attık orta sahaya. Evet gençler, şu an mükemmel gitmiyoruz, <laughs> farkındayım. Ama çok iyi oyuncular da atabiliyor. İkon falan da atabiliyor. Hero atıyor. Özel promolar atıyor. Umarım görürüz de inanırsınız bana attığına. Umarım da şimdikinde gelir. Görmek için hemen döndük ve durduralım bakalım mevkimize. Yine orta saha temiz. Şöyle yazılardan seçmeye çalışsam diyeceğim ama onu rastgele atıyordur tahminim. Bakalım, umarım bir promo gelir ya. Şu haftanın takımı falan. Bu ne lan? Champion Icon diyor da oğlum bunlar satın alınmıyor ki. Neyse bir bakalım yine, bunu alamayabiliriz ama Seger ablanın kartı var bende bu promodan. Ama umarım o gelir. Hadi baba. Bu kim la? İngiliz. Aa, Gerrard geldi. Şimdi gençler dediğim gibi bu kart satın alınmıyor diye biliyorum. Bir bakalım yine de. Ama düz ikon kartını alabiliriz. Satın aldığımız bir versiyonu var çünkü. Buna bir bakacağım ama hemen geçelim oraya. Evet, o versiyon aranmıyor bile transfer marketinde. Champion Icon. Yok lan, bunun versiyon farklıymış lan. Debut Icon var. Champion Icon bir üstü herhalde bunun. Bende Seger var, onu göstermek için açtım da. Bence Gerrard'ın normal ikon kartına gidebiliriz ya. O kadar hak ettik artık. Çarktan güzel geldi ilk defa. Normal ikon kartı da seksen sekizmiş. Valla gayet de iyi duruyor ya kart.
Özellikleri falan çok iyi. Bak uzun topla pası var. Soyadı uzun abiye <laughs> ara pas atarız artık. Rolleri de iyi. Ama fiyatı azıcık tuzlu. Olsun, hiç sorun değil. Neredeyse bir nokta iki milyonumuz var. Gerrard'a iki yüz elli altıyı gömeriz baba. Hop hemen de gömdük aldık. Hatta Sanusi'nin yanına da yapıştırdık Gerrard'ı. Evet, iyi kartlar geliyor derken yalan söylemiyordum. Ama bu iyi gelen kartı maalesef satın alamadık. Bir düşüğünü aldık, olsun. Gerrard fıstık gibi ekleme oldu. Parayı birazcık düşürdü ama zaten nadir iyi atıyor. Bence yeter paramız. Haydi hemen devam edelim. Daha iyi kartlar gelecek bence yolda. Vallahi gençler çok erken bence iyi kart getirdik. Gerrard baba çok iyi geldi bize. Umarım ivmeyi almışken devam ettiririz. Hemen mevkiyi görelim. Sol orta temiz. Eksik mevkimizde iyi biri gelse çok güzel olur. Ama bakalım kim geliyor. İyi, nadir altın. Yani bu oyun için çok iyi yine kart. Premier Lig sol orta. Kim var la? Doku falan var ya. O gelse ne güzel olur ama bakalım. altmış artı İsviçreli Nottingham Endoy geldi. Yine bence fena değil. seksen dokuz hızı. Yani hiç kimse gelmezse kullanırız. Gayet memnunum vallahi. Gidelim bir alalım. E iyi, o da yedi yüz koymuş. Yani çok bütçemizi sarsmayacak. İyi oyuncular gelmesi çok güzel bizim için. Endoy'u atalım sol kanada. Yani dediğim gibi bence fena değil bu kart. Bak hızı seksen dokuz, dribbling seksen bir. İç forvet oynuyormuş. Rolünü de beğendim. Bir denemiş olalım. Bence şu an fena gitmiyor. Yani iyiye döndü kadronun gidişatı. Ama ivmeyi kaybetmemek lazım. Hemen geçelim sonrakine. Geldik ve hemen durdurduk. Yine kaleci. Umarım daha iyi bir kaleci gelir. Gelmese de çok sorun değil. Kale zaten güvende şu an. Aa, Süper Lig diyor lan kaleciye. Nadir olmayan altın Süper Lig. Bakalım kim gelecek, merak ettim harbi. Günay Güvenç. Fotoğrafı yokmuş lan Günay'ın. İyi, Günay yine yedek kaleciliğe mahkum kaldı biraz ama olsun, güzel. En azından güvenebileceğimiz yedek kalecimiz var şu an. Evet, Günay da üç yüz elli coin'miş. Yine ucuzlardan devam. Hoş geldin baba. Kalemiz dolu olduğu için şimdilik yedeğe attım Günay'ı. Ve uzatmadan da hemen sonrakine geçtim. Bayağı oyuncu açacağız hala. Hemen durduralım baba. Defansif orta saha yani fena değil. Dizilişte yok bizim ama dizilişle oynayabiliriz istediğimiz gibi. Umarım bir promo gelir. Aa, nadir altın Arabistan Ligi gibi görüyorum logoyu. Bir Kante mante çeksek la buradan. Oy seksen üç artı. Aa, harbi Kante geldi lan, çok iyi. <laughs> Ya oğlum sitede niye fotosu yok Kante'nin? Oha, aşırı iyi geldi ha. Kante çok iyi oldu. Gerçi orta sahamız zaten çok iyiydi de. Yani ben bir sorun göremiyorum orta sahada. Evet, üç yedi yüze varmış, hemen kaçmadan alalım. Hemen de Reis'in yerine atalım. Oğlum Kante harbi müthiş geldi. Yani çok bakmaya gerek yok zaten. Kante'yi biliyoruz da. Oyun içinde hala müthiş bir kart bence. Bayağı da ucuza kapattık yine. Ucuza müthiş bir oyuncu almış olduk. Cidden benim düşündüğümden çok daha iyi gidiyor kadro. Ama şöyle bir star da istiyorum takıma. Şöyle harbi bizi uçuracak biri. Bakalım gelecek mi? Hemen devam edelim. Evet, buraları artık çok uzatmaya gerek yok. Mantığı hayvan gibi anladık. Stoper geldi, güzel. Stoperimiz hiç yoktu şu an. İyi bir stoper çeksek, bir Van Dijk Van Dijk çeksek süper olur. Bakalım. Aa, nadir altın süper. Ve Bundesliga'dan geliyor nadir altın. Yani Jonathan Tahlar falan da olabilir ama yetmiş beşlik oyuncu da olabilir. Birlikte göreceğiz. He, T A T geldi. Hiç yoktan iyidir. seksenlik stoper. Azıcık yavaş. altmış yedi hızlı ama defans fiziksel gayet iyi bence. Bende varmış zaten T A T, almaya <laughs> gerek yok onu. Hemen de şöyle stopere atıverelim. Yani seksen stoper seksen kaleci hiç yoktan iyidir dediğim gibi ama daha ileri gelse çok daha güzel. Yani şurada bir Van Dijk olsa mesela <laughs> bizim için güzel olur gibi. Ama bakalım, bence hala fena gitmiyoruz ya. Yine bir stoper atar mısın? Yok. Sağ kanat, orası da boştu, temiz. Peki güzel atar mısın baba? Yok, güzel atmıyormuş. Bu Fransa, kadın Fransa ligi. Sağ orta çok çok iyi biri gelmeyecek hiçbir türlü. O yüzden bakalım direkt. Herrera diye bir abla geldi, yetmiş beşlik. Yine hızlı attı ama bak oyun bize hızlılara salıyor yine. Hızlı dribbling var. İki kanatta da kullanabileceğimiz elemanlar var. Herrera'yı alalım bir. Evet, Melissa Herrera'ymış ablanın adı. üç yüz elliye kapatalım direkt. İdare eder bence yine. E şöyle sağ kanada attık. Ama üstüne çok konuşmaya değecek biri değil. O yüzden devam ettik hemen. Şu ana kadar hiç bek gelmedi. Belki bek atsa güzel olabilir. Yok, yine orta saha dedi. Orta saha en iyi yerimiz zaten. Bir santrafor mantrafor geleydi iyiydi. Oo, Hero geliyor ama la. Alman Kadın Ligi Hero'su. Bu Kessler vardı. O gelecek gibi. Hemen görelim baba. Tertemiz. seksen sekizlik Hero orta saha. Zaten Kante vardı, Gerrard vardı. Bir de Kessler almış olduk. Harbi orta sahamız uçuk gidiyor. Hemen geçelim alalım. Vallahi fiyatı da iyiymiş gençler ya. kırk yedi iki yüz elli. Tertemiz bir oyuncu almış oluyoruz. Çok az para harcayıp. Abi şunu bir kere almak istiyorum ya. Hah, aldık. Yine aynı fiyata alabildik. Şöyle atmadan bir ablaya bakalım. Bak bir kere ofansif orta oynayabiliyormuş. Bence güzel haber bizim için. Beceri dört, zayıf ayak üç. İdare eder bize. Valla özellikleri bana aşırı iyi geldi. seksenin üstü neredeyse full. Defans fizikseli de seksenin dibinde. Bir de ben şu oyun tarzını bayağı seviyorum. Keskin pas. Şöyle bir dizilişi değiştireceğim. Çünkü ablamızı o ofansif ortaya gömeceğiz. Yani orta saha bir kere oturdu zaten. Artık orta saha gelmese de her türlü idare ederiz. Aa, soldaki eleman nereye gitti lan? Oğlum adam kaçmış da takımdan. Tamam, geri attık, hemen yakaladık, ensesinden getirdik. Yani kanatlar ve santrafor kötü olsa bile bir şekilde doldurduk ön attı. Tabi arka kısım bomboş yani stoper, sağ bek, sol bek hiçbir şey yok. Yedekte beş oyuncu. İlk on birde de üç oyuncu var. Daha sekiz kere döndüreceğiz. O yüzden yine vakit kaybetmeden döndük buraya. Bakalım birkaç tane harbi çok iyi oyuncu attı. Santrafor bizim için önemli işte. O en ilerideki humanoid, android falan bir şey vardı ya, onun yerine güzel olur. Hadi be güzel at. Promo at be. Aa, haftanın takımı. Portekiz Ligi. İyi la. Yani belli bir seviye oyuncu gelecek her türlü. Rating önemli değil. Bu neresi ya? Bu ne la? Yine değişik bir isim geldi. Dailon Livramento. Özellikleri fena değil. Yine çok hızlı. Şutu iyi. Dribbling falan iyi. Ya bizim elimizdekine göre her türlü çok çok daha iyi. Vallahi transfer marketinde de az varmış ha. Bir tane on iki bine var ama hemen kapatalım babayı. Aa, alabildim. Vallahi alamayacağım diye bekliyordum yine. Hemen de değişik isimli adamı yerine attık. Evet, kartın özellikleri hakikaten beğendim. Hızlı, şutu var. Dribbling'i iyi, fiziği iyi. Cape Verde'liymiş adam ve Casapia takımında oynuyormuş. Yani ikisini de bilemedim ben <laughs> ekrana geldiğinde. Ama bir arızası var abimizin. Beceri hareketi iki, zayıf ayak üç. Yani beceri hareketi niye bu kadar kötü oğlum? Biraz böyle şaklaban tipi de var adamda ama beceri yapamıyor demek ki. Ama görüyorsunuz gol makinesiymiş reis. Umarım bizde de tıklatır. Ha bu arada onu söylemedim. Bu kadroyu doldurup videonun sonunda maça gireceğiz. Maçı kaybedersek yine bütün çıkan oyuncuları hızlı satacağım. Ki iyi oyuncular da geldi bak. Gerrard Baba'ya kaç gömdük?
iki yüz elli altı bin gömdük. Ablaya elli gömdük neredeyse. Buna on falan gömdük. Ki hala alacak çok oyuncumuz var. O yüzden ivmeyi bozmadan hemen devam edelim. Valla bayağı bir mevkiyi doldurduk. Artık stoper... Lan direkt camda <laughs> tak diye durdu. Stoper lazım diyordum. Ofansif orta geliyor. Çok ihtiyacımız yok. Ama bakarsın işe yarayacak biri gelir. Nadir Altın abla gelecek. Kadın İspanya Ligi. Rating yine önemli değil. Bakalım ama kim gelecekmiş. İskoç. Real. Wow, seksen beşlik geldi la. Veir. Bu sanki kanatlarda oynuyordu diye hatırlıyorum. Bir bakalım karta. Evet, üç altı yüze varmış bir tane. Hemen kapatayım önce. Yapacak bir şey yok. üç yedi yüze <laughs> kapatıyoruz. İyi, onu alabildik. Kanatlarda oynamıyormuş gençler. Haftanın takımı versiyonu varmış. Onu da göstereyim. Bak şu versiyonu oynayabiliyormuş. Ama üste çıkma yapmayalım. Gerrard'da yani daha düşük versiyonu aldık da. Hani gelen versiyonun üstüne çıkmayalım diye bunu almadım. Yani bu da fena değil bence. Defansif orta, orta saha, işte ofansif orta falan oralarda oynuyor. Belki dizilişi değiştirebiliriz. Çünkü orta sahamız harbi çok iyi oldu. Belki daha böyle kanatsız bir dizilişe dönebiliriz. Ama şimdilik yedekte tutacağım. Birazcık ama sıkıntıya gidiyoruz. Çünkü stoper gelmiyor. Bek gelmiyor. Bakalım en azından bir stoper bize gerekiyor artık. Valla bugün yüzümüze çok güldü. Umarım bir stoperde de... Aa, defansif orta. Aslında stoper oynayabilen defansif ortalar var oyunda. Mesela bir Tchouaméni gelse ne güzel olur. Oo, yine haftanın takım Bundesliga. Güzel atıyorlar şu an. Hadi bakalım kim gelecek? Alman. Stuttgart'tan Stiller. Yine iyi bir kart geldi. Stiller stoper oynamıyordur. Ama harbi çok orta sahamız oldu. Büyük ihtimal diziliş değiştireceğim şimdi. Evet, bir tane on dörde konmuş. Büyük ihtimal alamayacağız ama. Klasik tabii ki. E iyi, on dört iki yüz elliye doluymuş. Hadi birinci sahibi biz olalım. Ya da neyse, alıyorum birini. Hemen de aldık tertemiz. Şöyle takıma atmadan bir inceleyelim ama. Bak beceri zayıf. Nerelerde oynuyor o daha önemli. Evet, sadece defansif orta ve orta sahada oynuyor. Ama aklımda bir şey var buna dair. Şimdi gençler bizim böyle dört tane orta sahaya kaldıracak bir dizilişe ihtiyacımız var. Hmm, mesela şu bak. üç tane orta saha yan yana. İleride iki ofansif orta. Bu olabilir. Bu da olur. iki santrafor. Bir tane güzel biri gelirse akar. Hadi şimdilik dört üç iki bir tutalım. Şöyle Veir abla da vardı elimizde. Onu da bir atalım. E orta sahaya da Stiller'ı gömelim. Yani ileri at bence harbi çok iyi oldu. Artık umarım oraya bir oyuncu gelmez yani. Şu santrafor bile iyi bence. Çünkü çok da oyuncu kalmadı artık gençler. beş oyuncu daha alacağız. Harbi stoperimiz yok. Bekimiz zaten hiç yok. Onu hiç bahsetmiyorum bile. Hadi baba bir stoper be. Dur dur. Yine orta saha yeter be oğlum ya. Bari atacaksan güzel at ya da çok kötü at, para harcamayalım. Yine nadir altın yani çok bir önemi olmayacak gibi. O İspanyol, Real Madrid, Tere Abelleira, Tere Abelleira. E alsak ne almasak ne. Belki bekmek oynuyordur. Bazen çıkıyor öyle. Bir bakalım yine. E varmış bende, almaya gerek yok. Ama bek falan da oynamıyormuş. Direkt yine full orta sahayı oynuyor. Yani çok bir işimize yaramadı. Yedeğe attım o yüzden hemen. Şöyle şimdilik şey mi yapsam? Mesela Endo'yu sol bek Hani dolu gözüksün diye. Herrera'yı sağ bek. Bunu da stoper atmak istemiyorum. Hadi Günay Güvenç de stoper. Zaten Okan Buruk sol bek falan oynatmış antrenmanda. Belki oynar yani. Gördüğünüz gibi ama kaldı dört oyuncu. Ya dördün birinde sadece stoper istiyorum. Bak bek mek artık unuttum onları. Sadece bir stoper istiyorum. Hemen durdurduk. Yine defansif orta. Oğlum bu sadece orta saha atıyor la. Hadi bari promo bir şey at ya. Nadir olmayan altın, bir de kadın Amerikan Ligi gelecek. Yani yine işe yaramayacak biri geliyor. O seksen birlik oyuncu geldi. Sullivan. Ablanın tipi çok stoper oynar gibi geldi da bana. Çünkü defansı fizikseli bir tek yüksek. Belki oynuyordur abi, bakalım. Evet şöyle konsept halinden görelim. La yine mi orta saha, yeter oğlum ya. Abla istemiyorum seni almayı vallahi ya. Mecbur alacağız tabii. dört yüz coin'i alıyorum. Yani boşuna yer işgali oldu kadın. Neyse stopere atalım bari. Günay'dan iyi oynuyordur herhalde. Ama kaldı üç oyuncu. Lütfen bir stoper artık la. Ya abi santrafor istemiyorum ya. Bari şöyle Ronaldo babayı falan at da işe yarasın. Çek liginden <laughs> nadir olmayan gümüş. kırkın üstünde. Adu ama tipsel çok iyi ha. Acaba ana santrafor mu yapsak? Tipi harbi ortalığı deşecek gibi duruyor. Gençler isim daha da fenaymış. Prince Kwabena Adu. iki bin üçlü. Bak ben Süper Lig'e böyle bir adam gelse ciddiyle oturur izlerim ya meraktan. Ya oynatmayacağız tabii, yedeğimiz olacak da. iki yüz koymuş zaten. Hadi alalım baba seni. Evet aldık hemen. Ama aramaya Adu yazınca direkt en başta bu çıkıyor la. Eskiden oğlum çok Adu diye futbolcu vardı. Bitmiş vallahi dünyada Adular. Dünyadaki en iyi Adu bu demek ki. Ama gelmese iyiydi. İki oyuncu kaldı. Sevgili Çark. Çark da değil de neyse artık bunun adı. Seni bayağı bir süredir görüyorum. Bayağı bir ziyaret ettim. Birazcık hatırım varsa bana Van Dijk atla. Abi sağ kanat atma işte ya. Bari bek oynayabilen falan bir sağ kanat at. Aa haftanın takımı lan, bu işleri değiştirebilir. Bundesliga sağ kanat haftanın takımı. Bakalım ne ayar biri gelecek. Fil dişili Leipzig'ten Diomande. Yani bizim kadroya çok bir upgrade gibi gelmedi. Ama fotoğrafı ne kadar net la Diomande'nin. Normalde böyle daha düşük kalite foto koyuyorlar. Harbi şaşırttı. Neyse bir gidip alalım. Bakalım karta. Evet oğlum bu hangisi acaba la? Yani şu değil herhalde, haftanın takımı kartı seksen olacak. Bu mu ki? Yok bu Rangers'taymış. Altındakini deneyelim. Sinali Diomande. Ha herhalde bu la. Özel kartını aç bakayım. Yok mu? Ana bu da değil lan. Cedric Diomande Gondo'yu <laughs> deneyelim bari. Oğlum sanki bu da değil ha. Lan bunda özeli yok. La harbi bu da değil. İtalya ikinci ligde bu da. Yan Diomande'yi deniyorum. Ha buna benziyor. Buna benziyor. Tamam. Özel de. Oh bu herhalde lan sonunda. Yani on bir buçukmuş fiyatı. Alalım geçelim. Çok bir işimize yaramayacak hakikaten. Tamam aldık reisi. Yan Diomande. Düz kartı kaç ki bunun? altmış altılık oyuncu haftanın takımına girmiş la. Helal olsun. Evet gençler bir belki dedim santrafor'a atarız ama oynamıyormuş ya. Bak şu düz kartı oynayabiliyor santraforda mesela. Belki oynasa atabilirdik. Ama kanatlı dizilişe dönmeye değmez bence Diomande için. Ve maalesef artık son oyuncudayız. Ve bu çark benim ümitlerimi kırdı. O yüzden hiçbir beklentim yok. Evet tabii ki. Orta sahayla bitirecektik tabii ki. Hadi bari güzelinden ver de bir stopere koyayım ya. Yok nadir altın orta saha ama La Liga'dan. Aa şu an Tchouaméni gelse ya la. Bak şu an Bellingham gelebilir. Valverde gelebilir. Ama bize tabii ki onların hiçbiri gelmiyor.
Ulan İngiliz bayrağı gördüm bir an Bellingham sandım. Conor Gallagher yani yine bir alta yaramayacak biri geldi. <laughs> Gerçi beke meke koyabiliriz bak. Defansı çok iyi. Özellikleri yani bence iyi bu kart için. Ama şöyle güçlü bir bitiriş yapsak tabii ne güzel olurdu. Ana özel kartı da varmış la. Dünya turu ama. Hmm, sol ortada da oynuyor. Ama yine bunun için diziliş değiştirmeye değmez ya. yedi yüz koymuş direkt alıyorum gençler. Yani kanatlı dizilişe dönebiliriz şu an. Ama Diomande ve Gallagher olacak kanatlarda. Bence şu anki daha temiz gibi geliyor bana. Yine de Gallagher'ı hakikaten beke atalım bence. Çünkü bu abla bak şu tam tepemde yazıyor. Defansı kırk dört. Yine defans yapabilen biri olsa güzel olur bekte. Onu atalım. Endo'yun yine defans altmış iki. Yani orada bizi idare eder. Veya Okan Buruk'a güvenip Günay Güvenç'i <laughs> sol beke çekebiliriz maçta. Hadi lan öyle yapacağım. Challenge olsun ekstra. Ve onunla birlikte artık kadroyu bitirdik. Ya müthiş oyuncular çekemedik. Ama videonun başında dedim zaten iki üç tane iyi oyuncu bekliyorum. Bence Gerrard onlardan biri. Diğeri de Kessler. Mesela Stiller falan yani iyi tabi de. Ve uçuk oyuncu hiç gelmedi neredeyse. Bakalım bu kadroyla neler yapabileceğiz göreceğiz. Hele ki Günay sol bekteyken. Evet geldik hemen de baba bu ne ya? Nasıl yeneceğiz oğlum bunlar ne la? Baksana kadroya. Maşallah abi ne kadro kurmuşsun ya. Bizde stoper yok la. Hadi başladık. Bizim şu an ne bekimiz var ne stoperimiz var. Kalecimiz çok iyi değil. Yine yani kaleciye de şükür o geldi en azından. Gerrard, Gerrard seni kullanmam lazım baba. Gerrard'ı şöyle güzel bir kullanmak lazım. Hemen kaldırdık. Hemen kaldırdık. Hemen indirdik. Hemen indirdik. Livramento o ne lan Livramento? Kaleciyi çıkarmıyor baba gel. Çok güzel. Gallagher direkt aç bakayım. Aha.
Ceza sahasında tehlike yaratabilir.
Abi bizim işimiz zor bu maç ya. Yani orta sahamız iyi. Ama işte savunma arıza abi. Savunma bak. Buralara getirirsek yiyeceğiz zaten direkt. Güzel. Adam batırdı. Kessler neydi? Ah, ara pas özelliği var Kessler'in. Şöyle bir deneyek mi? Olsun onu denememiz lazım. Aferin Günay. Bir daha.
Bu pasta tehlike yaratabilir.
Şöyle. Kessler ablam vur. İşte bu be. Oh be attık lan. Kessler eline ayağına sağlık ablam. Ne güzel vurdu oğlum bak. Plase çat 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 çat. Başladı adam yine. Ama konsantrasyonu bozmamak lazım. Takım harbi çok kötü. Koş abim. Ya abla senin de özelliğin bir alta yaramıyor ha. Aha. Gerrard. Power shot. Çıksın o çıksın o çıksın o. Güzel temiz. Şimdi bak şöyle bir hareketler yapacağız. Şuradan Livramento. Şuradan Gerrard. Stiller'mış. Şöyle. Şöyle. Ama iyi geliyoruz ha şaka maka. Ama adam geldi mi de iyi gelecek. Sullivan. O da stoper değil. Ya abla bir pas at be. Güzel pas at ya.
Bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Conte'ye bak oğlum bırakmıyor adam. Livramento. Şöyle. Şöyle uza. Oğlum bu futbolcu falan değil la. Vallahi hiç animasyonu futbolcu gibi değil. Gel gel aç bakalım. Ya kalecinin de elini açma be abim ya. Adamın ağzını ağzını açıyorsunuz. Conte. Aha Günay.
Fırsat yaratmak isteyecek.
Günay'dan plase. Oğlum topu bırakmıyoruz la biz.
Yaratabilecek bir pas.
Livramento beceri hareket iki. Ah. Gerrard bir de sen plase baba. O ne be baba ya. Yani böyle oynarsa hızlı sattığıma üzülmeyeceğim. Lan oyun niye dondu?
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Aa ne oldu?
Oğlum oyun oyun dondu. Allah'tan kaçırdı adam.
Sadece sert vurmak yetmiyor. İsabet her zaman daha önemli.
Doğru diyorsun abim. Ama benim internet evet arıza şu an. Yukarıda istikrarsız bağlantı yazdı. Gördünüz mü bilmiyorum. Yani yeterince challenge yok gibi bir de o çıktı. Bu Kante var ya, makina makina. Bak şimdi bak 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 bak.
Bir atak yapacak.
Bak. Eyvah Günay. Günay da ekstra bir challenge. Ablam kal ortada.
Savunma bir türlü yerleşemedi.
As pas.
Şimdi beraberlik
Aldın onu. Tek stoperimize takıldın. Günay ara pasın nasıl baba? Mükemmel. Gördüğüm en iyi ara pas.
sahibi takım küçük bir
Aman. Aman.
Mutlak gol pozisyonu.
Aman. Aman Günay.
Zamanlama hatası yaptı
Aman Günay. Hiçbir alta yaramıyorsun Günay sol bekte.
dönmeye çalışıyordu.
Sırf yük ya. Ne yaptın lan öyle? Şov mu yapıyorsun sen bana ha?
kontrata başlayacaklar mi?
Al bakalım. Al bakalım o zaman.
Savunmanın bir an önce yerleşmesi adeta
O zaman al bakalım. Tamam şimdi çıkar kaleciyi. La bir çıkarır mısın kaleciyi lütfen? Çok güzel Günay. Sana yük dediğim için özür dilerim.
mükemmel bir hareket.
Kante. Bıraktın sola baba. Kesler. Çektin ablam. Verdin. Kante ah be. Adam durdu la. Al o zaman. Ya ablam bir hareket bir şey be. Bu kart niye ucuz anladım ama ilk yarı bitti en azından. Temiz geçti. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Yani şu ana kadar iyi tuttuk en azından da. Benim internet de arıza, takım da arıza. Aa golü Kessler atmıştı lan. O kadar laf ettik ama. Aa haydi bakalım. Başladık ikinci yarıya. La git. Kaleci sende. Aferin Petrovic. Bu Petrovic Galatasaray'ın almak üzere oldu herhalde lan. Yazın istiyorlardı ya. Adam hiç kontrolü... Aa. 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 Hayır. Kale sende. Offside. Nasıl offside değil oğlum? Adam offside'di ya. Vallahi offside'di ya. Ulan bir bir arıza. Çok hızlı yedik bir de. Aman. Aman ablam.
Bir gol fırsatı bulmak için hücuma çıkıyor.
Aman ablam. Hop. Yemedi, yemedi, yemedi. Çabuk dönün. Aldık, aldık, aldık. Sıkıntı yok. Livramento. Ya oğlum bu ne dönüş hızı ya? Hayır, çok erken.
İstediği gibi bir top
Çok erken. Olmaz, çok erken.
Şimdi bir fırsat kolluyor.
Aferin T T. İyi ki sen geldin var ya. elli tane orta saha geldi. Bir alta yaradıkları yok ama. Çok güzel. Oha hocam kırmızı bu. Sarı yemiş, tamam iyi. Hiçbir şey yemedi sandım ben. Aa T T ne yaptın? Lan seni şimdi övdüm. Ah.
Bölgesinde başarılı. Kante
Çok güzel. Çok güzel.
açabilecek bir pas gönderiyor.
Aa. E bomboş kaldık baba. Ya güzel vur be ablam ya. Ana.
Baskıyı sürdürebilmek
Lulu, hadi savunmaya gelsenize oğlum. Ne bu adam rahat rahat geziyor ya. Rahat rahat geziyor ya. Aa, aa. Ah, Günay aferin. <laughs> T T yaptı müdahaleyi ama ben Günay'a aferin diyorum. Şöyle kaldır da. Ah. Aa, hadi be. İyiydi lan. Oğlum bizim gol atmamız lazım la. Hop uçurak şöyle. Hop şöyle de uçurak. Şöyle de verelim. Şöyle de. Ya bu Livramento çok kötü oğlum. Bunu değiştirsem mi ya? Aç bakayım. Son bir şans. Livramento sana son bir şans.
Seri paslarla rakibin dengesini
Oy. Oy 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 oy. Ablam taşıyor bizi la. O kadar laf ettik. Güzde sevinci yaptı bir de. Diomande Reis geç bakalım en öne. Günay Güvenç bence üstüne düşeni yaptı artık gol yemek. <laughs> Oraya birini atalım. Hadi Endo'yu atacağım. Hızlı mızlı idare eder orada. Yani ünlemli oyunculara baksana oğlum. Dört tane <laughs> ünlemli oyuncumuz var. Üçü savunmada zaten. Vallahi Kessler taşıyor ha. Helal olsun ablam. Haydi reisler. Haydi gençler. Aa, Leao benziyor lan bizim Diomande. Başladı reis. Hareket yapacak herhalde. Yo. Oynamıyor mu lan? Abi oynamıyorsan oynamamaya devam. Oynamıyorken ben bir gol daha atayım mı beyler be? Geldi ya. Geldi. Nereden geldin? Nereden geldin? Çok güzel.
Arkadaşları orta için pozisyon aldı.
Aç lan. O ne oğlum? Kante'ye orta yapmayın artık şu Kante'ye ya. Uh! Ah! Koşun. Koşun. Koşun, bırakmayın. Destekleyin beni. Çok güzel.
Etkili bir pas olabilir.
Diomande yardır.
Kesin galibiyet için büyük fırsat.
Çek. Vur attı Diomande. İşte taktiksel de ya bu oğlum. Diomande'yi sokarım. Maçı da alırım. Hatta reisi de çıkarırım. İşte bu kadar. Çık artık abim lütfen. <laughs> O kadar konuştum. Galiba çıkmıyor beyler. Evet galiba oyuncu değişikliği yapıyor ama Diomande değişikliği hemen etki etti. Ya bu Deha'ya güvenin beyler. Bu Deha'ya güvenin. Aa çekildi. Bitti maç lan. Süper. üç bir aldık. Tertemiz geçti maç. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yandaki videoyu da gidip izleyin. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.